Peki şimdi aslanlarla devam ediyoruz. Tarot Eylül açılımlarıma. Ama tabii ki önce ne yapıyoruz? Biraz astrolojiden ve oluşumlarından biraz bahsediyoruz. Astrolojik konular daha çok yükselen aslanları ilgilendirirken tarot yorumlarımı güneş aslanlar, yükselen aslanlar ya da kuzey ay düğüm aslanlar izleyebilir. Buradan bir sentez yapı oluşturabilirler. Evet, çok karışık bir gündem var. O kadar çok bugün dilim sürçtü ki bu gündemden dolayı. Sanıyorum benim Merkür Retrosu erken etkilemeye başladı. <laughs> Ne diyeyim yani, retrolar, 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 dolunaylar, dolunaylar. Zaten işte dedim, demin de dedim, gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de var. Kaos var yani. Kaos. Tüm dünyada. Ve savaşın ayak sesleri. Maalesef. <clears throat> Evet, şimdi biliyorsunuz sevgili aslan, birinci evi yükselen aslanların karşısında kova var. Özellikle ilişkileri, kendi hayattaki duruşları, sosyal statüleri, kendilerini dışarı nasıl yansıttıkları, vitrindeki bir aslanın duruşu. Ne var orada? Venüs retrosu var. Demek ki birinci evinizdeki Venüs retrosu sizin kendinizi yenilemenizi istiyor. Kendinize artı değerler katmanızı istiyor. Eksiklerinizi tamamlamanızı istiyor. Eğitim olabilir. Belki bazı konularda kendinizi eksik hissediyorsanız mesela bu konularda sizi düşündürtür. Bugüne kadar ne yaptım, neler elde ettim, neler oldu, neler yaşadım. İşte buradaki eksiklerinizi görmek önemli olacaktır. Ve bunları tamamlamak, ilişkileri buna yansıtmak. İlişkilerle ilgili özellikle bu retro döneminde geri dönüşler olabilir. Ama yani bu tabii ilişkinin yapısıyla ilgili, devamlılığıyla ilgili, iletişimiyle ilgili bir durum. O yüzden evet, retrolarda yarım kalmış şeyler tamamlanırken evet bir ilişki, yarım kalmış bir ilişki de tamamlanabilir. Ama bu ilişkinin geçmişi burada önem taşır. Tamam, yani bununla ilgili benim çok fazla videom var bu kanalda. Biraz daha aşağılara 1-2 yıl önceye giderseniz bunları çok derin derin anlattığım Venüs retrolarına ve Merkür retrolarına ulaşabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hani bugün biraz böyle astrolojiyi kısa tutacağım çünkü çok fazla oluşum var. Umarım bu noktada mesela uzun süredir planladığınız bir evliliği de yapmış olabilirsiniz. Mesela o da olabilir. Ama bir ayrılık düşündürürse burada bir ayrılık da çıkmış olabilir Venüs retrosunda. Tamam mı? Ama sadece bu değil. Maddi konuları ve ortaklıkları da ilgilendirdiği için yeni bir ortaklığı yeniden ele almak gibi konularda olmuş olabilir diyoruz. Peki. Tabii ki Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki retrosu, yani aslanları çok yakından ilgilendiren bu retro tabii ki bitecek yani. <laughs> Bütün retrolar bitiyor arkadaşlar yani. O da mesela ne zaman bitiyordu? 4 Eylül'de bitiyor. Yanlış yapmamak için bakıyorum. Yani aslında biliyorum fakat çok fazla hareket olduğu için şeye düşmek istemiyorum.
4 Eylül'de bitiyor. Biraz rahatlıyor aslanlar. Biraz böyle ilişkilerini artık hani çözümlenmesi gerekeni çözümlediler. Hayatlarından çıkması gereken çıktı. Girmesi gereken girdi. Maddi konularda önlerine gelen sıkıntıları umarım çözmüşlerdir. Bu Venüs Retrosu'nu böyle değerlendirmişlerdir. Ama bitmiyordu. Yani şu sıralar, yani şöyle söyleyeyim, 23 Ağustos şu sıralar derken 15 Eylül aralığında da Merkür Başak Burcu'nda retro yapacak. Peki Başak sizin kaçıncı eviniz? Yükselen Aslan ikinci eviniz. 2-8. Para çok önemli bir mevzu. Ki Eylül ayını da içeriyor. Sebeplerini birazdan anlatacağım. Çünkü Başak'ta da bir yeni ay var. Orada da bunlar güncellenecek. Sahip olduklarınız, kendi paranız, başkalarından aldığınız paralar, miraslı konularınız, nafaka, tazminat, mahkemeler, mahkemelerden çıkacak bir takım parasal sonuçlara da giden bir süreciniz var. Tabii ki bitmemiş bir konu bitebilir. Mesela bir mahkeme bitebilir Eylül ayında. Tamam, özellikle Eylül sonunda tamamen sonuçlanabilir. Bir alacak bir verecek davasıyla ilgili bir konunuz gündem yapabilir. Bir miras konusu gündem yapabilir. Bir tazminat, bir nafaka, yatırım, bankacılık işlemleriyle ilgili ya da sahip olduğunuz konularla ilgili yarım kalmış konularınız tamamlanabilir. Mesela burada bir borç karşınıza çıkabilir. Ne ister retro burada? Bu borcunu bitir der. Yani retroları nasıl kullandığımız çok önemli. Hani ben şimdi Merkür retrolarında illa telekomünikasyon, iletişimle ilgili şeyler olur, onları anlatmayacağım ama yani sizin esas nereden etkilendiğinizi anlatacağım. Yoksa hepimiz için bu geçerli. İletişim, yanlış yere posta atmak, yanlış yere kargonun gitmesi, nakliyede sıkıntılar, trafikte sıkıntılar, zaten bunlar olası. Tamam, çünkü Merkür ikizleri yönetir ve onun konuları bunlardır. Yani mail atarsınız başkasına gider, WhatsApp mesajı atarsınız başkasına gider gibi gibi. Yani bunlar zaten hepimiz için geçerli ama sizin ana konunuz ne burada? 2-8. Başkalarından gelen paralar, ortaklı paralar, eşin parası, eşin sizden istediği para, alacak, verecek konular. Bunlar gündem. Bunları tamamlamanız gerekir bu ay. Çünkü sonrası sıkıntı yaratabilecek konulara dönüşme ihtimalleri de vardır. Çünkü ekonomik açıdan daha zorlu süreçlere gittiğimizi düşünürsek biraz bu konularda elimizdekini tutma, kendimizi güven altına alma konuları mesela buradaki yükselen aslanlar için daha önemli bir konu mudur? Evet, daha önemli bir konudur diyebiliriz. <clears throat> Evet. Şimdi retrolarda böyle. Şimdi bu retroların gölgesinde öncelikle 31 Ağustos'ta bir balık dolunayı yaşayacağız. Balık dolunayı, balık da yine 8. evinizde. Yani demek ki burada ne oluyor? 2-8 hattınız yine gündem yapıyor. Gördüğünüz gibi. Devam ediyor. Yani Eylül ayı içerisinde. Onun için boş yere demiyorum yani.
Ve etkisini Eylül'e veriyor. Çünkü 31 Ağustos'ta oluyor sonuçta. Ve Eylül ortasına kadar etkilerini veriyor. Bu dönemde hayallere kapılmamak önemli olacaktır. Sezgilerinizin açık olacağı bir süreçtir. Kimden ne elde edebileceğinize, ortaklı paralardan ne gibi faydalar sağlayabileceğinize ya da ne gibi kayıplar yaşayabileceğinize odaklanırsanız bunları çözümleyebilirsiniz. Ama bunları nasıl yapmalısınız? Bunları akışta kalarak, sisteme güvenerek yapmalısınız. Çünkü balık dolunayıdır. Sisteme güvenmekle ilgilidir. Eğer bugüne kadar doğru hareketler içerisinde bulunan bir aslansanız sisteme sonuna kadar güvenebilirsiniz. Çünkü o size hak ettiğinizi öyle ya da böyle verecektir. Ama tüm bunlarda bir takım sıkıntılar oluştuysa, geç ödemeler veya nafakalar veya tazminatlar veya bunlarla ilgili konularda sıkıntılar olduysa ya da size birileri sıkıntı doğuracak bir takım şeyler yaptıysa akışta kalmak ve bu işleri nasıl çözümleneceğinize odaklanmak önemli olacaktır. Balığın öyle çok matematikle ilgisi yoktur. Ama sizin konularınız matematikle ilgili sonuç itibariyle. Peki bunu biz nasıl çözeceğiz balık dolunayında? Balık dolunayında geri çekileceğiz. Hesabımızı kitabımızı yapacağız. Ondan ne aldık, bundan ne aldık. Tamam mı? Bunları yapabiliriz. Dolayısıyla da biraz sezgilerimizde. Hani biz bir kredi çekeceğiz. Bak burada sezgilerimizi de kullanabiliriz. Tamam, belki her şey uygun. Ama dış koşullar, dünyanın ve Türkiye'nin değişen koşulları da seni o koşullara paralel götürecek mi? Mesela bunları düşünebilirsin. Tamam mı? Bu önemli çünkü. Para konusu çok önemli. Yükselen aslanlar için. Evet. <clears throat> Sonrasında yine <clears throat> Venüs Retrosu bitmiş oluyor ama Merkür Retrosu'nun sürdüğü Başak'ta bir yeni ay var. Peki o nerede? Tabii ki o da ne dedik demin? İkinci evinizde 2-8 hattı gene önemli. Yani para, para, para. Yükselen aslanın konusu bu. Sahip olduğu her şey. Güvenlik alanı. Bundan sonra nasıl yaşayacağı? Güvenini, yani maddi güvenini nasıl sağlayacağı? Kayıpları ve kazanımlarıyla ilgili olacak. Tamam mı? Gündem bu Eylül ayı için. Bunu söyleyelim bir kere. Burada yarım kalmış borçları tamamlama. Retro sebebiyle ertelenen, sonucu alınamayan bir takım getiriler de olabilir bakın burada. Mesela bir yatırım yapmışsınızdır. Mesela Venüs Retrosu size o yatırımdan bir kazanç getirebilir. Önceden yaptığınız bir yatırımda. Tamam mı? Ama Başak kılı kırk yaracağı için bu yeni ayda borcun harcın kalmasın diyecek. Bak kışa giriyoruz. Winter is coming. Hani paranı iyi ayarla. Gelirini giderini, fizibiliteni iyi yap. Boşa para harcama diyor. Eğlenceyi sever aslanlar. Tamam mı? Dolayısıyla yükselen aslan, neye para akıtıyorsun o konularda bir dikkatli ol.
Her şey bu yeme, içme, eğlence, bu konularda dikkatli ol. Paranı bundan sonra daha tasarruflu kullanmanı gerektirecek koşullara götürebilir Eylül ayı seni. Eğer borcun harcın varsa, eğer yoksa sıkıntı yok. Bunları düzenleyebilirsin. Sonra sonra geliyoruz 29 Eylül'e. Orada Koç burcunda bir dolunayımız var. Peki Koç hangi evinizdeydi sevgili yükselen aslan? Koç 9. 3-9 hattınızda bu arada öne geliyor. 18 ay boyunca, 1,5 yıl boyunca. Neden? Tutulmalar da bu aksta olacak. Yani terazi ve Koç. 3 ve 9. Demek ki burada yer değiştirmeler, yolculuklar, seyahatler, yakın ya da uzak akrabalarla ilgili konularınız özellikle bu 1,5 yılın konusu olurken start alacağı nokta Ekim başları olabilir. Bir yere gidilecekse gideceksinizdir, taşınacaksınızdır, yer değiştireceksinizdir, çevre değiştireceksinizdir, bir eğitim alacaksınız. Eğitim hayatıyla ilgili konularda bir takım belki kararlar alacaksınız. Çocuklar ve çocuklarla ilgili konularınızla ilgili bazı konularda kararlar alabilirsiniz. Evlenebilirsiniz. Evlilik sözleşmeleri gibi konular olabilir. Bak bunlar da var. <laughs> Yani hep bunlar yaşam şartları zorluğundan kaynaklanıyor valla. Tabii şimdi burada 3-9 aksı ülke, bölge, şehir değiştirmekle ilgili olduğu için 1,5 yıl içerisinde terazi koç akslarındaki tutulmaların startı Ekim-Kasım aylarında başlayabilir ve bu konularla ilgili kararlar alabilirsiniz. Bir kişinin evden ayrılması, bir kişinin aileden ayrılması, yer değiştirmesi, çocukların evden gitmesi, uzaklarda eğitim yapması gibi konular göz önüne alındığında ve ne öne çıkıyordu? Para, para. Demek ki ekstrem durumlar için parayı tutmak önemli olacak diyorum yükselen aslanlara ve öfkeni iyi koru diyorum. Çünkü bir ateş burcusun ve koç burcunda gerçekleşen ve biraz da öfkeli pozisyonlara açık bir dolunayda sabırlı olmak doğru kararlar almanın önünü açacaktır diyorum sevgili yükselen aslan. Peki tarotları tabii ki güneş aslanlar, yükselen aslanlar ve kuzey ay düğüm aslanlar dinleyebilirler. Orada bir sıkıntı yok. Astroloji neye göre anlatıyoruz? Yükselenlere göre anlatıyoruz. Bu değişmez bir kural. Peki o zaman <clears throat> çok, evet. Evet. Bir yanılsamanız var. Başak Dolunay'ına bir dikkat edin. Orada <clears throat> bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim. Pardon. Balık Dolunay'ına bir dikkat edin.
Evet, balık dolunayı dikkatli ele almanız gereken bir konu işaretliyor. Daha çok romantik konular ama ortaklı paralarınız ya da başkalarından beklediğiniz paralarla da ilgili bir yanılsamaya açık. Balık dolunayı. Tamam mı sevgili Aslan? Aslında hayatınız iyi gidebilmesi için güzel koşullar da var. Fakat Ağustos sonunda ve Eylül'ün ortalarına kadar yanılsamalara dikkat. Yani olmayacak bir şeylerin peşinden gitmek. Olmayacak bir takım sözler vermek. Ödenmesi mümkün olmayan ya da zor olacak bir kredi almak. Ödenmesinde zorlanacağınız bir borç almak ya da tam tersi size ödemeyeceğini bile bile birilerine borç vermek. Size ödemeyeceğini önceden sezinlediğiniz halde ya da öder ya dediğiniz. Çünkü yanılsama var ya. Bunlara dikkat, dolandırıcılıklara dikkat. Eylül ayından bahsediyoruz. Tamam mı? Peki ama ben tabii ki bu konuları açacağım biraz. <clears throat> Şu kadarını söyleyeyim. <clears throat> Duygusal açıdan aslında yanılsamalar var. Evet, orada hemfikiriz. Bunlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. İlişkidir, işte evlilik değil çok. Daha çok böyle ilişkiler. Özellikle retrolarda tanışılmış böyle 2-3 aylık böyle yeni şeyler. Bunlar biraz sizi yanılsatabilir. Bakın devamlılığı olanlardan bahsetmiyorum. Aksine evliliği olanlar için güzel bir süreç. Sağlam bir evlilik, sağlam bir yapı oluşturmuş aslanlar için güzel bir süreç. Hatta evlenmeyi düşünen aslanlar için de güzel bir süreç. Tamam mı? Yani bir noktada işte biz burada oturacağız. Aylık gelirimiz senin bu kadar, benim bu kadar diye. Neydi? Çünkü ortaklı konular burada çok önemliydi, unutmayalım. Ayarlamaları yaptığınız evliliklerin önü açık, rahat. Yine her ne tür yanılsama olursa olsun bunlardan kolaylıkla da çıkacaksınız. Hani özellikle para mevzularındaki kayıplardan hani çıkmak belki zor olabilir ama çevresel yardımlar almaya çok açıksınız. Özellikle bu dönemde aslanların hayatına su burçlarından insanlar girebilir. Bu bir. Kalbi boş olanlar için. İkincisi su burçları olan insanlardan, özellikle kendilerinden büyük insanlardan bu dönemde yardım alabilirler. Bunlar aile büyükleri ya da yakın çevrelerinden olabilir. Onlara yardım elini uzatacak insanlar var. O yüzden bazı meseleleri gurur yapmaktır. Çünkü aslan gurur yapmadan, kibir yapmadan hani ben bu hatayı nasıl yaptım gibi egosallıklara düşmezseniz, konuları insanlarla açık ve sarih bir biçimde paylaşırsanız yardıma koşacak insanlarınız da var. Tamam mı? Yani kendinizi yalnız da hissetmeyeceksiniz çok. Arabalarla ilgili, araba almak, araba satmak gibi konularda lütfen az evvel söylediğim retro mevzularına dikkat edelim. Tamam mı? Yani onların tarihlerine bir dikkat edelim.
Böyle bir konu Eylül ayında gündem yapabilir ama eğer bir satışa konacak bir araç varsa ya da alınacak bir araç varsa burada tüm retroların bittiği ve Koç dolunayına geldiğimiz, yani ayın son haftası diyelim, <clears throat> Eylül'ün son haftası diyelim, böyle bir şey yapabilirsiniz. Eylül ayında bazı ilişkileri, özellikle burada kadınlardan bahsedeceğim, aslan kadınlarından bahsedeceğim. Özellikle bunun devamı gelir diye düşündüğünüz barışmalar, çabuk ilerleyen ilişkiler, süratli ilerleyen, birden böyle çok samimi olan ilişkiler, hatta tensel boyuta ulaşan ilişkilerden pek bir şey beklemeyin. Eylül ayı içerisinde bunlardan bitiş alabilirsiniz. Ama böyle şeyler yaşamanızı mümkün görüyorum. Kadın olsun erkek olsun aslanlar kısa süreli temas, yani cinsel ilişkilere girebilirler bu ay diyorum. Evet. <clears throat> Evet. Yani bunlara bir dikkat. Savaş arabasının diğer bir anlamı da kısa süren ilişkilerdir. Onu da özetlemek isterim bilmeyenler için. Evet. <clears throat> Şimdi bir durum açılacak ama yani bir durumda bir düzelme var. Şimdi bağımlılıklara dikkat etsin aslanlar. Alkol olur, başka şey olur, konu her neyse. Onlara bir dikkat edin. Bunlar sizi bloke eden şeyler. Bunları görebilirsiniz. Özellikle balık dolunayı hayatınızda sizi bloke eden şeyleri, önünüzü açmayan, bereketinizi arttırmaya yardımcı olmayan şeyleri görebilirsiniz mesela. Yani mesela ben burada bir şeyden söz edeceğim. Kimileri için çok şey olmayabilir ama benim böyle gördüğüm insanlar var mesela. İş yerinde gizli içki içmek. Sahibi olduğunuz iş yerinde ya da çalıştığınız iş yerinde böyle insanlar var mı? Çok. Ya da başka şeyler almak gibi. Bunlar insanın o işten iyi bir kazanç elde edip onu değerlendirmesinin önünde çok önemli bir engel midir? Evet. Çok. Tahmin edemeyeceğiniz kadar çok. Ben içkiye karşı olan bir insan değilim. Ama iş yerinizden bağımlılıklarınızı veya bu tür alışkanlıklarınızı uzak tutmazsanız bu hayatta toparlanamazsınız diyorum bak. Bunu da aslanlara söylemek icap etti. Çünkü onlarda gördüm bunu ben. Yani diğer burçlar dinliyorsa şu anda beni, hani onları da ilgilendiren böyle bir durum olabilir. Özellikle aslanlar için de bu. Veya yine iş yerinde, <clears throat> işinde ilişkiye giren aslanlar için de Eylül ayı sıkıntılı olabilir. İş yerinize de ilişkiye girmeyin. Hiçbir zaman girmeyin. Hiç kimse girmesin. Çünkü yürümeyecektir. Zordur.
%8 olabilir. Bak %8. Nereden biliyorum? Çünkü sunumlarım genelde aşk ve ilişkiler üzerinedir benim danışmanlıklarım. Yani %90'ı öyledir. Tabii ki buradan bir analiz, bir grafik çıkarıyorsunuz yani. Yıllardır yaptığınız bir iş. Neyin nereye gittiğini gösteren sonuçlar geliyor. Biliyorum yani. Bunu da yani bu da bir yanılsama olarak hayatınıza gelir diyor. Burada da böyle bir yanılabilirsiniz. Bakın çünkü bir yanılma var yani. Ve Eylül ayı bu yanılsamaya dikkat etmenizi öneriyor aslında kartlar. Peki 2-3 kart daha açacağız. <laughs> Sevgili aslanlar için konuları biraz daha irdeleyeceğiz. Evet, su gibi uyumlu olmanız, inat etmemeniz, su kıvamında koşullara göre şekil almanız önemli olacaktır. İşle ilgili bazı aslanları muhteşem yükselmeler bekliyor. Ben söyleyeyim de. Bazı aslanlar ortaklı paralardan, miraslardan büyük paralar elde edebilirler. Şans oyunları Eylül ayında retrolarda bile işleyebilir. Şans oyunları ve çok büyük abartarak değil ama yani hani. Böyle küçük miktarlarda oynayın. Kazanacaksınız, kazanacaksınızdır zaten. Bu da var. Şanslı bir ay. Ama bir işte bir yükselme var. Bir parada bir yükselme de var. Uyumlu olurlarsa bakın. Ve söylediklerim çok geçerli. Onu unutmayın. İş yerinde aşk, iş yerinde başka türlü konular. Bunlar çok önemli. Onlar olursa da olmaz. Ama işe uyum sağlarsanız, adapte olursanız, arkadaşlarınız, işiniz, kendi işinize sıkı sıkı sahip olursanız çok güzel paralar kazanacağınız bir 2024'e giriyorsunuz. Bunu bir kenara yazın. Tamam mı? Unutmayın yani. Güzel. Ha, çekmişiz kartı. Evet. Bir başlatma enerjisi var. Yanılsamalardan çıkış. Yılbaşından sonra yeni bir başlatma enerjisiyle 2024'ü yeniden düzenleyeceğinizi düşündüğüm bazı koşullara da sahipsiniz. Evet, ailevi bir takım zorluklar, ailede büyüklerle ilgili hizmet edilmesi gereken bireyler olabilir. Birileri hastalanabilir, onların hastalıklarında yanında olmak, onlara yardımcı olmak, onlara hizmet etmek için çok önemli bir, onların hayır dualarını almak için çok önemli bir ay. Eğer böyle şeyler varsa onlara servis ve hizmet yapmaktan kaçmamak çok önemli olacaktır. Evet, fakat yine de bu ayı başlatma enerjileri için uygun bulmuyorum Eylül ayını. Başlatma enerjisini daha çok yeni yıldan itibaren hayatınıza almanızı öneriyorum. Evet. Peki o zaman bir tane mucize kartı çekiyoruz sevgili aslanlarımız için.
Ateş elementini yüksek. Zaten ateş elementidir. Ne yapıyorsun sen mucize kart? Ama demek ki daha ateşli, daha coşkulu olacağınız da bir süreç var. Canlı ve parlak bir ruhun ateş alsın diyor aslında. Ruhunu biraz hani kırmızı giy mesela. Ne bileyim işte kırmızı mum yak. Bu ateş elementini güçlendirir. Ateş yakmak mesela gibi. Harekete geç. Fakat her adımının farkında ol diyor. Seçimlerinin sorumluluğunu al. Dengesiz ya da uçlara gidilecek her şeyden sakın ve kaçın diyor. Evet. Mucize kartımıza böyle seçtikten sonra bir olumlama kartıyla sevgili aslanların da sunumunu bitiriyorum. Yaşamıma başarıyı ve sevgiyi davet ediyorum. Tüm hayatımı kolay ve değerli bir hale getiriyorum dedik aslanlara. Evet, olumlama kartınız da buydu. Bunu tekrar etmek belki bu ayın önemli şifalarından biri olabilir diyoruz sizler için. Görüşmek üzere diyorum sevgili aslan. Bay bay.